Haydi İngiliz markete.
Yüklemeye hazır. Mükemmel. Biraz daha getireceğim.
Merhaba, benim adım Alisa. İnşaat yapmak ne kadar eğlenceli değil mi?
Biraz daha yükleyebilirsin. Getiriyorum. Aa, bunları bir araya nasıl toplayabilirim? İşte o benim işim. Buldozer, sen tam da zamanında geldin. Selam Alisa.
Selam traktör.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Tabii ki traktör oynayabilirsin ama lütfen biraz dikkatli ol, olur mu? <gasps> Traktör, biraz dikkatli olabilir misin lütfen?
Tamam. Ay, bunu da kırdım galiba.
<gasps> Traktör, niye böyle dikkatsizsin?
Oy oy, tamam. Ay, o da ne? O da ne? Oy, düştü.
<gasps> Traktör, sen ne yaptın böyle?
Traktör, çok yaramazsın. Zaten çok işimiz var. Bir de senin döktüklerini toplamak zorunda kalıyoruz. Çok fazla iş çıkartıyorsun bize. Özür dilerim, ben yardımcı olmak istemiştim.
Ay.
<laughs> Ben hiç kimsenin işine yaramıyorum. <laughs>
Traktör, neden öyle düşünüyorsun? Senin sadece kasaya ihtiyacın var.
Aa, süper o zaman. Ama benim kasam yok ki.
Sen onu İngiliz markette alabilirsin.
Peki kasanın İngilizcesi ne olacak?
Kasanın İngilizcesi trailer.
Kasanın İngilizcesi trailer. Teşekkür ederim Alisa. Ben gidiyorum. Kasa trailer demek. Kasa trailer demek. Kasa trailer demek. Kasa trailer demek. Hello.
Hello.
Ben bir kasa, oy trailer istiyorum.
All right, come with me.
This is a garage. These are wheels. And here is a trailer.
Çok güzel.
And it matches your color.
Tam da ihtiyacım olan.
Let's go to the cashier.
Geliyorum.
That's five from you.
Trailer için çok teşekkür ederim ve goodbye.
Goodbye. Come again.
Trailer kasa demek, kasa trailer demek. Brrr, işte ben geldim.
Traktör, sen ne kadar bir güzel kasa almışsın.
Tebrik ederim seni traktör. Artık bize yardımcı olabilirsin. Ben de tebrik ederim. Artık bize yardımcı olabilirsin. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım.
Hazır ol traktör, artık yüklüyorum kasayı.
Yardım etmeyi çok seviyorum.
Traktör bize yardımcı olurken sen de kamyonun kasasının trailer olduğunu unutma, olur mu? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.